Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı faiz haram diyor. E güzel. Ben de faizin düşük olmasını istiyorum. Peki faize haram olarak bakıyorsanız %19 faiz haram da %14 faiz helal mi? Şimdi siz iki duble rakı haramdır deyip bir duble rakı helaldir diyebilir misiniz değerli arkadaşlar? Madem bunu dine dayandırarak bakıyorsun anayasaya aykırı bir şekilde, o zaman faizi sıfırlasana. Sıfırla faizi. Başka bir şey daha söyleyeyim. Siz hazineden faiz ödediğiniz zaman haram da, çiftçi borcunu ödeyemediği zaman çiftçiden %19 faiz alıyorsun. Gençler Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlarını ödeyemediği zaman ondan %19 faiz alıyorsun. Yurttaşlarımız trafik cezalarını ödeyemediği zaman onlardan %60 faiz alıyorsun. Bu helal mi Sayın Cumhurbaşkanı?